Osman Gazi Köprüsü'nün açılışına saatler kaldı sayın seyirciler. Marmara ile Ege bölgeleri arasındaki ulaşımı rahatlatacak bu proje heyecanla bekleniyordu. İzmit Körfezi'nde iki yakayı birleştiren Osman Gazi Köprüsü bugün hizmete giriyor. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Ahmet Arslan, T R T muhabiri Ali Artmaz'ın sorularını yanıtlayacak. Hemen dönelim ve söz sırasını size bırakalım. Ali Artmaz, sana ve değerli konuğuna.
Evet, aslında hepimiz için gurur günlerinden biri, tarihi günlerden birini yaşıyoruz. Projenin aslında her, her aşamasını bilen mimarlarından biri Sayın Bakanımız kırmadı bizi. Hazırlıklar devam ediyor. Hemen soralım, bugün biraz yağmurlu ama hazırlıklar tüm gaz devam ediyor herhalde efendim, değil mi?
Hem hazırlıklarla ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Ee, yağmur bereket, rahmet. Az önce e, arkadaşlarla konuştuk, şöyle dediler. Böyle bir eser için biz yağmurun altında yirmi dört saat ıslanmaya razıyız dediler. Dolayısıyla yağmur da berekettir. Yağarsa rahmet yağıyor diyeceğiz ve öyle açacağız köprümüzü inşallah.
Bu her anlamda bir emek ürünü, bir beyin gücü var. sekiz bin kişi çalıştı burada. Herhalde bu Türkiye'nin de geldiği noktayı ortaya koyuyor, öyle değil mi efendim?
Hem Türkiye'nin aynı anda birçok büyük projeyi eş zamanlı yapabiliyor olması zaten dünya çapında gıptayla izleniyor. Dünyanın bu işlerle ilgili uğraşan otoriteleri bu hakkı teslim ediyor. Diyorlar ki herkes on yılda, yirmi yılda bir, bir büyük proje yapabiliyorken Türkiye aynı on yıla beş altı tane büyük proje sığdırıyor ve aynı yıla üç tane büyük projenin açılışını sığdırıyor. Dolayısıyla gerçekten emek yoğun bir proje, e, siyasi otoritenin, siyasi erkin desteğinin olmazsa olmazı olan projelerden biri. Ama işin içinde çalışan bizler ve çalışma arkadaşlarımız açısından bakarsanız da emek yoğun, e, gerçekten sıfırdan başlayıp e, adeta işte bir insan yaratır gibi burada işte karşıdan karşıya bir köprü e, yaratıyorsunuz ve günün sonunda da birileri onu kullanıyor, adeta canlanıyor. Bu gerçekten apayrı bir gurur.
otuz dokuz ay öncesine gidelim. Birinci ve ikinci köprü var İstanbul'da. Ayakları karada. Burada böyle bir köprü yapılacak denildiğinde ayakları denizin içinde. İnsanlar bu hayal, böyle bir şey nasıl yapabilir? Türk insanı böyle bir proje nasıl gerçekleştirilir denilmişti. Ama herhalde bizim artık ufkumuz çok üst noktalara geldi. Her alanda, öyle değil mi efendim?
Efendim şöyle, denizin altından tren yürüten bir ülke için artık denizin içinde köprü ayağı dikmek zor değil. Nitekim bunu ispatladık. Ancak dediğiniz gibi üç sene önce belki başlandığını insanlar biliyor ama bu tip projeler ondan önce de bir mutfak kısmı var. En azından bir iki, iki buçuk senelik de mutfak kısmı var. Öyle bakarsanız yok canım hayal deniyordu. Deprem kuşağında bu genişlikteki bir alanda işte denizin içerisinde böyle bir köprüyü yapamazlar deniyordu. Ama Rabbimize şükrediyoruz. Az önce de söylemiştim. Gerçekten Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Başbakanımızın vizyonları ve destekleri bu konuda çok çok önemli. Onların vizyonları, destekleri, yol göstericiliği sayesinde Türk mühendisi, işçisi, Emekçisi, idarecisi hep beraber böyle bir projeyi bugün hayata geçirmiş olmanın gururunu yaşıyor ve ispatladılar. otuz dokuz ayda böyle bir proje bitebilir ve işletmeye açılabilir.
Herhalde o emeğin en sonunda bugün yaklaşık on dokuz gibi açıldığında o, o mutluluğu daha fazla yaşayacağız. Gözünüzde görüyorum. Sayın Binali Yıldırım'ın üçüncü köprüyü arkaya alan böyle bir sandalye oturduğu bir fotoğrafı vardı. Yani artık biz o emek, e, olayın yorgunluk tarafından herhalde biraz haz tarafına. Çünkü e, yaklaşık birkaç saat sonra vatandaşlarımız buradan geçecek. En büyük mutluluğu şu anda işçilerle birlikte sizler de yaşıyorsunuz, öyle değil mi?
Efendim belki de mühendis olmanın, bu tip projeleri yapan bir idareci olmanın en büyük avantajı bu. Başlangıçta masa başında düşündüğünüz şeyi sonunda fiilen görüyorsunuz. Biz dolayısıyla onun hazzını, mutluluğunu yaşıyoruz ve de daha da önemlisi çalışma arkadaşlarımızla birlikte ekip olarak gururunu yaşıyoruz. Gerçekten büyük bir gurur. Bu gurur sadece bize ait değil. Bu grup, gurur Türkiye'deki yetmiş sekiz milyona ait bir gurur ve inanın ki dünyanın birçok yerine gidiyoruz. Türkiye'yi isteyenler, Türkiye'nin başarısını isteyenler, Recep Tayyip Erdoğan'ın ve Türkiye'nin dünya çapında söz sahibi olmasını isteyenler de en az bizim kadar gururla izliyorlar ve gururlanıyorlar. Bunu da Türkiye insanı bilsin. Sadece yetmiş sekiz milyon değil, dünyanın birçok yerinde Türkiye'nin büyük eserleriyle gurur duyanlar var. Bu eserle de dünyanın birçok yerinde insanlar gurur duyuyor, duyacak.
Biz günlerdir haberleri yapıyoruz aslında, gurur vesilesi. Siz bu projeyi birkaç cümleye nasıl özetlersiniz? Ne katacak topluma, insanlığa? Çünkü aslında dünya çapında bir proje, herkes konuşuyor. E, bu arada Kenan Sofuoğlu da dört yüz kilometre geçti. Bizim hızımızı da herhalde o gösteriyor, öyle değil mi?
Evet, ee, bizim doğru, bizim hızımızı o gösteriyor, o bir rekor kırdı gerçekten. Tabii bu tip büyük projeler zaten erişilebilir, ulaşabilir olmanın olmazsa olmazları. AK Parti ile biz bunu insanlarımıza çok iyi gösterdik. Türkiye'nin her yerine erişebiliyor iseniz, ulaşılabiliyor iseniz bunlar zaten beraberinde ticareti, ekonomiyi, sosyal yaşamı gerçekten kalkındırıyor, geliştiriyor. Dolayısıyla bu projede bulunduğu yerde sadece Kocaeli, Yalova, İstanbul, İzmir değil, bu bölgenin birçok insanının yaşamını değiştirecek, yaşam standardını ve kalitesini değiştirecek, artı coğrafyanın ticaretini, ekonomisini değiştirecek, beşeri ilişkilerini çok değiştirecek ve Türkiye'nin neresinde olursa olsun siz insana dokunur bir şey yapıyor iseniz bu Türkiye'nin her yerindeki insanı ilgilendiriyor. Dolayısıyla bu proje sadece Yalova'nın, Kocaeli'nin değil, İstanbul'un, Çanakkale'nin, Balıkesir'in, İzmir'in, velhasılı kelam Ege'nin, Akdeniz'in hepsinin projesi ama aynı zamanda Türkiye'nin hepsinin projesi. Dolayısıyla bütün insanlarımıza dokunan projeler bu projeler.
E, tabii devam eden projeler de var. İsterseniz birkaçıyla devam edelim. Bir Marmara Ring projesi var. Gerçekten devamlı gündemde. Aynı zamanda zaten tarihlerini verdiğimiz üçüncü köprü, Avrasya Tüneli. Bunlar gerçekten önemli projeler. Bunlarla ilgili izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Efendim cümlemin başında söylemiştim. Ee, Türkiye aynı yıla üç tane devasa proje sığdırıyor. yirmi altı Ağustos'ta Yavuz Sultan Selim Köprüsü açılacak ki bundan iki ay sonra. Efendim yirmi Aralık'ta Avrasya Tüneli açılacak. Hakeza aynı yıl içerisinde açılan deniz altından otoyolların geçeceği devasa bir proje daha. Tabii onlarla birlikte onların bağlantı yolları, Kuzey Marmara Otoyolu, Marmara'nın tamamını ring olarak çevirecek bu otoyollar hepsi birbirinin tamamlayıcısı ve hepsi Türkiye'nin geldiği noktayı gösteren projeler. O yüzden yok birbirinden farkımız diye bir şey vardı. Ee, gerçekten bu projelerin hiçbirinin diğerinden farkı yok. Hepsi Türkiye'nin gurur projeleri, hepsi Türkiye'nin geldiği noktayı gösteren olmazsa olmaz mega projelerimiz.
Yoğun bir programımız var. Son olarak şunu soracağım. Karşımızda bir Hersek Lagünü var. E, hep bu tür projelerde çevreyle ilgili tartışmalar gündemdeydi. Ama o kadar e, biz çevreye o kadar duyarlı bir proje yaptık ki belki dünyada bir örneği yok. Köprüye kavis verildi sırf oradaki kuş neslinin yaşatılabilmesi için. Buradan da bir mesaj verilmeli herhalde, öyle değil mi?
Efendim şöyle, aslında biz e, her zaman çevreci düşünüyoruz projelerimizi yaparken. Her, her zaman insanımızın geleceğini, hayatını kolaylaştıracak şeyler düşünüyoruz. Bu da hakeza öyle bir proje ama bu projenin ayrı bir özelliği vardı. Özellikle kuşların göç yolunda olan, kuşların yaşam alanı olan e, Hersek Lagünü'nün olduğu yerde viyadüğe kavis, kavis verildi ve o kuş yaşamını etkilen, etkilemeyecek şekilde bu devasa bir projede çok önemli bir işlem yapılmış oldu. Bu ve bunun gibi projelerimizin hepsinde aslında bir çevreci taraf var. Ee, insanlarımız bunu bilsinler. Çevremizi, çevreciliğimizi ihmal etme şansımız yok. Çünkü projeler ne kadar geleceğimizi kuran ve kurtaran projeler ise çevre de o kadar bizim geleceğimiz için önemli. Dolayısıyla bu dengeyi gözeterek her ikisini bir arada yürütmek lazım. Sadece çevre diyerek geleceğimizden vazgeçemeyeceğiz ama sadece çevre deyip geleceğimizden vazgeçmediğimiz gibi geleceğimizi kurarken de çevre dengesini gözetiyoruz, gözetmeye devam edeceğiz.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler. Şimdiden iyi yayınlar diliyoruz. İnşallah Rabbim hayırlısıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın Başbakanımızın uğurlu elleriyle bu projeyi birkaç saat sonra insanlarımızın hizmetine sunmayı da bize gösterecek. Bu konuda hem dua ediyoruz hem şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Size de iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten önemli açıklamalarda bulundular. Cumhurbaşkanımız ve e, Sayın Başbakan da birazdan burada olacaklar. on dokuz itibariyle de açılış töreninin başlayacağını söyleyelim. Sözü merkeze bırakalım.
Teşekkür ediyoruz aktardığınız bilgiler için sana ve değerli konuğun Sayın Bakan'a ve sayın seyirciler. Biz de burada bir virgül koyalım bu bağlantıyla birlikte memleketten haber var diyelim. Hemen ardından tekrar birlikte olacağız.